Evet, kazanım testimizden başlıyoruz. İlk sorumuz. 25 eksi 93 olan sayı kaçtır? Yani bir tane sayı var. Bundan 25 çıkartıyorum. 93 oldu. Eksi 25 karşı atarsam x değerim buradan 25 artı 93 olacaktır. X de buradan kaç oldu? 118 olarak D şıkkı çıktı. Evet, ikinci sorumuzdayız. 1 bölü 3'ü 26 olan sayı kaçtır demiş. Bir tane sayım var, t dedim. T'yi 1 bölü 3'e çarparsam 26 oldu. Şunu biliyorum. Bölme halindeki bir ifadeyi eşitliğin diğer tarafına attığım zaman çarpma olarak geçecek. O zaman bilinmeyen ifadem yani t değerim 26 çarpı 3'ten eşittir 78 olarak C şıkkı çıkacağını söyleyebiliriz. Kendisiyle 4 katın toplamı 160 olan sayı kaçtır? Kendisine m dersem sayıma m dedim. 4 katı dediği için 4m dedim. Toplam 160'mış. 5 tane m 160 ise m'yi bulmak için her iki tarafı da 5'e bölmek lazım. Buradan m değerim 32 olarak çıktı. Cevabım B şıkkı oldu. Dördüncü soru. 72'nin 5 bölü 18'i ile 34'ün 13 bölü 17'sinin toplamı kaçtır? Hangisidir demiş. İlk önce 72 çarpı 5 bölü 18'e bakıyorum. Kesirlerde bölme yapacağım için 72'nin altında gizli 1 var. 72 ile 18 sadeleştiririm. 4 oldu. 4 kere 5'ten 20 oldu. Sonra diyorum ki 34'ün 13 bölü 17'sini hesaplıyorum. 34'ün altında gizli 1 var. Pay ve payda da sadeleşen değerler olduğu için 34'ü 17'ye böldüm. 2 kaldı. Çarparsam 26 oldu. 20 ile 26 toplarsam benim cevabım 46 olarak E şıkkı çıkacağını söyleyebiliyorum. 9 katının 13 eksinin yarısının 5 fazlası 12 olan sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Bir tane sayı var. 9 katını aldım. 13 eksini çıkardım. 2'ye böldüm. 5 fazlası 12'ymiş. İşlem yaparken burada diyorum ki artı 5'i karşıya attım. Eksi 5 olarak geçti. 9m eksi 13 bölü 2 eşittir. 12 eksi 5'ten 7 oldu. Bölme halindeki 2 eşitliğin karşı tarafına çarpma olarak attım. 9m eksi 13 eşittir 14 oldu. Eksi 13'ü eşitliğin karşı tarafına artı olarak attığımdan dolayı 9m eşittir 27. M de buradan 3 olarak çıkıyor. Bana buradan neyi sormuş zaten? Sayı sorduğu için sayım buradan 3 olarak cevabı A şıkkı çıktı. Altıncı örneğimizdeyiz. Bir sayının 5 katı ile aynı sayının 3 bölü 4'ünün farkı 68'miş. Bu sayı kaçtır? Sayıma t dedim. 5 katını aldım. Bununla aynı sayının 3 bölü 4'ünün farkı. 5t'yi buldum. T çarpı 3 bölü 4'ü buldum. Bunları çıkartırsam cevabım 68 oluyormuş. Payda eşitleyeceğim. Buraya 4 ile çarparsam 20t eksi 3t bölü 4 eşittir 68 oldu. 17t bölü 4 eşittir 68 ise 17'yi 17'ye böldüm 1. 68'i 17'ye böldüm 4 olduğundan dolayı t ifadem içler dışlar çarpımından dolayı 16 olarak çıktı. Sayım kaçmış? 16 D şıkkı. 7. örneğimizdeyiz. Buna göre büyük sayı hangisidir? Toplamları 36 olan iki sayıdan büyük olan küçük olanın iki katından 3 fazlaymış. Büyük sayı dedim.
Küçük sayı dedim. Küçük sayıya m dersem büyük sayıya 2m artı 3 diyeceğim. Bunların toplamı kaçmış? 36. Düzenlersem 3m artı 3'ü de karşı atarsam eksi olarak geçeceği için 33 oldu. M değerim buradan 11 çıktı. Küçük sayım değerim benim 11 ise büyük sayı da buradan 2 çarpı 11 artı 3'ten sonucum 25 olarak C şıkkı çıkacaktır. 8. sorumuzdayız. Toplamları 25, farkları 7 olan iki sayının çarpımı hangisidir demiş. X verdim, Y verdim, toplamları 25. X ve Y'nin farkı kaçmış? 7'ymiş. Ben bu ifadeleri taraf taraf toplarsam artı Y ve eksi Y'nin toplamı 0 olacağından dolayı yok oldular. X artı X'ten de 2x oldu. 2x 32 eşit oldu. Buradan X değerim 16 buldum. Daha sonra diyorum ki 16'dan kaçı çıkartsam 7 kalır diye kendime sorduğum zaman Y değerim buradan 9 çıktı. Bana 16 çarpı 9 sorduğu için x'in çarpım değerinin sonucu 144'tür. Cevabım A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, 9. örneğimizdeyiz. Demiş ki 6. günün sonunda bitkinin boyu 44 santim olduğuna göre 15. günün sonunda bu bitkinin boyu kaç santimdir? Bu bitki dikildiğinde 20 santimmiş, her gün eşit miktarda büyüyormuş. Şimdi 20 santim dikildi. 6. gün sonunda kaç oldu? 44 santim oldu. 44 eksi 20'den 24 santim. Bu bitki ilk dikildiği günden itibaren 24 santim uzamıştır. 6 günde 24 santim uzuyorsa bir günde 4 santim uzaması gerekir. Bunu biliyorum o zaman. 15 günde de 15 çarpı 4'ten 60 santim uzayacağını bulabiliyorum. Ama bitkinin boyu ilk dikildiğinde 20 santim olduğu için 20 ile toplarsam bu bitkinin 15. gün sonundaki boyu 80 santimdir. Cevabım D şıkkıdır. 10. soru, B harfinin sayısı 13 olduğuna göre H harfinin sayısı kaçtır? Bir kitabın herhangi bir sayfasındaki B harfi sayısı H harfi sayısının iki katından 7 eksiktir. B harfi dedim, H harfi dedim. Bunu x dersem burası 2x eksi 7 oldu. 2x eksi 7 değeri 13 ise x'i bulmam isteniyor benden. Çünkü h'ı bulmam gerekiyor. Eksi 7'yi karşıya attım. 20 oldu. 2x 20 ise x değerim buradan 10 çıktı. X 10 olduğu için H harfinin sayısı da 10 olarak çıkıyordur. Cevabım B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, 11. sorudayız. Buna göre Metin'in aldığı para miktarı kaç TL'dir? Kenan, Lale ve Metin aralarında 713 TL'yi şu şekilde paylaşacaklar. Kenan, Lale'nin aldığı para miktarının yarısını alıyormuş ve Metin'in aldığı para miktarının iki katının 30 TL fazlasını almıştır diyor. Kenan, Lale, Metin. Metin'e x dersem Kenan 2x artı 30 oldu. Lale'nin aldığı para miktarının yarısı olduğu için Kenan'ın miktarını 2 ile çarparsam 4x artı 60 da Lale'nin aldığı para miktarı oldu. Bunların toplamı bana 713 TL'yi vermesi lazım. Düzenlersem 2x, 6x, 7x oldu. Artı 90 eşittir 713 oldu. Bunu karşı atarsam 7x değerim 713 eksi 90 oldu. 7x'lerin buradan kaç geldiğini hesaplarsam 623 olarak geldi. Buradan da x'lerini bulmak istersem her iki tarafı 7'ye böleceğimden dolayı x'lerim buradan benim 89 olarak çıkacaktır. Metin'in aldığı para miktarı 89 TL olarak cevabım E şıkkı çıkacaktır. Kazanım testinin son sorusundayım. Soru 12. Buna göre başlangıçta Aysu'nun ceviz sayısı kardeşinin ceviz sayısından kaç fazladır? Aysu kardeşi yazdık. Aysu elindeki cevizlerin 20 tanesini kardeşine verince x'in ceviz sayıları eşit olmuş. Aysu'ya x dersem, kardeşine y dersem x eksi 20 oldu. Y artı 20 oldu. Sayılar birbirine eşit oldu burada. Buna göre başlangıçta Aysu'nun ceviz sayısı kardeşinin ceviz sayısı kaç fazlaymış? Bu 20'yi karşı atarsam Aysu'nun ceviz sayısı kardeşinin ceviz sayısından toplamda 40 fazla olarak çıkacaktır. Cevabım B şıkkıdır.